Herkese merhabalar. Ben İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda Yalçınkaya. Bugün sakin bir gün geçiriyoruz ancak baktığımız zaman Euro bölgesinin büyüme verileri açıklandı. Büyüme verilerinde çeyreklik bazda sıfır nokta dört oranında açıklanan Euro bölgesi büyüme yıllık bazda da yüzde bir açıklandı. Baktığımız zaman beklentilerin ve bir önceki verinin üzerinde bir artış sağlayamadı. Beklentilere paraleldi. Ancak büyüme verilerinde en dikkat çeken şey Almanya'nın iki bin on dört yılı son çeyreğinde sıfır nokta yedi, bu çeyrekte ise sıfır nokta üç açıklanması büyümede bir yavaşlama kaydetmesiydi. Diğer ülkelere baktığımızda ise özellikle İtalya, İspanya ve Fransa iki bin on dört yılından bu yana kademeli olarak yükseliş kaydetti. Bu verilerin ardından e, paritede sabah saatlerinde gördüğümüz bir on üç seviyesinin aşağı yönlü geri çekilmesiyle birlikte bir on iki seksen, bir on iki altmış beş destek bölgesine doğru geri çekilme gerçekleştiğini gördük. Bu bölgeler önemli. Özellikle buranın altındaki fiyatlamalarda bir on iki seviyesinin altına geçilmesiyle bir on bir otuz desteği ön plana çıkabilir. Buralarda dikkatli olunmasında fayda var. Ancak bir on iki yetmiş beş bölgesinin üzerine tutunma çabalarının cevap vermesi durumunda ise alımlarda bir miktar kuvvetlenme görebiliriz. Özellikle yurt içine bakalım. Çünkü yurt içerisinde siyasi belirsizliklerin fiyatlandığı şu dönemde e, paritede dolar T L'de iki yetmiş üç seviyesine doğru bir gevşeme hareketi gördük. Bu gevşemeyle birlikte şu anda iki yetmiş dört kırk direncinin üzerinde atması ve buralarda fiyatlanması durumunda tekrardan dalgalanma, dolar T L'de T L tarafında dalgalanmalar söz konusu olabilir. Bu bağlamda iki yetmiş sekiz direnci ve iki seksen doksan direnci tekrardan gündeme gelebilir. Ancak unutmamak gerek, yarın Türkiye'de büyüme verisi açıklanacak. Büyüme verisinin beklentileri yüzde bir nokta beş civarında ve bu verinin altındaki fiyatlamalarda dolarda ciddi değerde bir değer kaybı yaşanabilir. Özellikle e, dolar T L'de de yukarı yönlü hareketlerin sert yaşanabileceğini söyleyebiliriz. Altın fiyatlarına gün içerisinde baktığımızda ise bin yüz seksen direncinin üzerinde tutunmalar gerçekleşiyor. Şu anda bin yüz seksen bir, yaklaşık olarak bin yüz seksen bir seviyesinde fiyatlanan altında özellikle bin yüz seksen ve bin yüz yetmiş sekiz nokta beş seviyesinin üzerinde tutunma çabalarının devam etmesi yukarı yönde alımları destekleyebilir. Ancak bin yüz yetmiş sekiz nokta beş seviyesinin altındaki fiyatlamalarda biraz daha gevşeme hareketleri ve bin yüz yetmiş desteğine doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Gün içerisindeki gelişmeleri öğrenmek için İntegral Forex T V'den ayrılmayın. İyi günler.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.